Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriyle yeniden karşınızdayım. Eski bir oyun, yeni bir seri. Karşınızda Journey. Journey bilmeyenler varsa eğer, aslında kanalı ilk açtığım zamanlarda serisini yapmak istedim ama bir türlü yani fırsatını bulamadım serilerden biriydi. Kanalı ilk açtığım zamanlarda Abzu serimiz vardı. Bir suyun altına gittiğimiz bir görsel, görsel şölen oyunu daha doğrusu. Onun yapımcıların yaptığı bir oyun arkadaşlar. Kendisi çölde geçiyor. Yani çölde ilerlediğimiz bir oyun kendisi. Oyunda Türkçe yama kendisinde var zaten. Steam'de bulabilirsiniz kendisini. Şu an kaç para inanın bilmiyorum. Ben indirimlerde almıştım. Çok oldu bayağı alalı. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Devam et butonu var. Gördüğünüz gibi ben bir baktım yani oyun nasıl, o akıcı mı değil falan diye. Ona bir kaydettim. Grafik ayarlarını falan ayarladım bir. Hep beraber şimdi başlayalım yeni oyunla. Kısa bir seri. Evet. üç, dört, maksimum beş bölümde bitecek. Ondan sonra da ikinci Metro oyunumuz Metro Last Light Redux'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi izleyelim bu güzel, mükemmel, harika, inanılmaz oyunu. Journey benim, şunu da oyun başlamadan önce şöyle bilgi vereyim sizlere. Journey benim yıllar yıllar önce bir YouTuber tarafından gördüğüm ve kendisine resmen aşık olduğum bir oyun. Zaten izlediğiniz zaman grafiklerine, seslerine, müziklerine gerçekten hayran kalacağınızı düşündüğüm bir oyun kendisi. Ben bu oyunu ilk gördüğüm zamanlarda çok küçüktüm o zamanlarda. Hatta liseye falan yeni geçmiştim. on beş, on dört, on beş veya daha önce bilmiyorum, tam hatırlamıyorum şu an liseye birinci sınıfa gidenlerin kaç yaşında olduğunu. Orada görmüştüm ve gerçekten aşık olmuştum oyuna. O zamanlar güzel bir bilgisayarım yoktu. Yani o zamanlar böyle Steam hesabım falan da yoktu. Para gelen bir yer, yer, bir yerde yoktu. Bu yüzden de oyunu oynayamamıştım bir şekilde. Ama şimdi vakti geldi. Hep beraber başlıyoruz Journey'e. Eski bir oyun. Çok eski olmasa bile bir en az beş yıl olan bir oyun. Bu bizim karakterimiz. İsmi yok, cismi yok, konuşamayan bir karakter ama konuşamasa bile çok şey anlatan bir karakter kendisi. Evet, başlıyoruz gençler. Karşınızda Journey. Abi çok güzel ya, bakar mısın ya? Boşluk tuşuyla böyle sesler çıkarabiliyoruz. Basılı tuttuğumuzda böyle zıplıyor karakterimiz. Yaptığımız tek şey bu. Nereden biliyorsunuz derseniz, dediğim gibi önce girmiştim, birkaç dakika baktım kontroller falan filan hafiften. Oyunda koşma var mı yok mu bilmiyorum. Şu an hiçbir tuşla koşulmuyor çünkü oyun. Şimdi şuraya doğru ilerleyeceğim. Bir tek o var çünkü etrafta. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kumlara mumlara ya. İzninizle biraz o ekranın ışığını açmak istiyorum ben. Sizde nasıl belli olur bilmiyorum şu anda. Açık, ışık, açık, kapalı falan. Neyse, devam edelim biz. Şu an en yüksek ayarlarda, grafik ayarlarında oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani düşük seviye, orta seviye olan en yüksek, olabildiği en yüksek seviyede oynuyorum her şeyi. Ve şu anda kırk elli F P S falan alıyorum oyundan. İyi değil ama kötü de değil. En azından akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Hedefimiz bu dağa gitmek. Ama bu dağ yolculuğu hiç de kolay olmayacak gençler.
Çok aslında konuşulacak, çok şey yapılacak bir oyun değil kendisi. Diyaloglar yok, konuşma yok. Herhangi bir diyalog, altyazı hiçbir şey yok oyunda. Çünkü karakter konuşmuyor zaten. Bunlar mezarlık mı ne bunlar böyle? Anladım. Şu ışık gelen yere gideceğim. Bir şeyler uçuşuyorlar da. Serisi yapılan bir oyun mu derseniz, yani oyunda çok bir aksiyon olmadığı için çok bir şey gösterecek bir şey de yok aslında oyunda. Sadece böyle ilerlediğimiz, sürekli ilerlediğimiz ama bir yandan da aşık olduğunuz bir oyun kendisi. Yani bilmiyorum ya, ben bu oyunu çok seviyorum. Ben de sizinle ilk defa şimdi oynama fırsatı buluyorum. Burada bir şeyler var. Ne oluyor? O ne? Pelerin mi geldi? Pelerin gibi bir şey geldi arkamıza. Ne işe yarıyor bu? Ha, okey. Anlamadım ne olduğunu. Şuraya ileriye gideceğim. Oyun dediğim gibi kısa bir oyun arkadaşlar. üç dört saatte biteceğini düşündüğüm, tahmin ettiğim bir oyun. O yüzden gelin lan. Şöyle yapsam. Hepsi geldi. Abi bir dakika. Yok, bir şey olmadı. Neyse. Sağ tıkla da yapılıyor. Aa, uçtum. Sol tık yapınca fareyi uçuyoruz. Okey, bunları böyle alıyorum. Şuralarda da var. Gideyim oralara da. Böyle uçuyoruz. Ama uçtuğumuz zaman şeyler yok oluyor. Bir daha uçabiliyor mu? Yok. Pelerin parlıyor. Gelin lan. Şuraya gideyim. Şurada bir şeyler var galiba. Yapım off var. Oyunun her yerini, her şeyini incelemek, bakmak istiyorum. Ne var ne yok. Hem ben öğreneyim hem de size öğreteyim oynadığınız zaman. Yani burada böyle bir şey vardı falan dersiniz. Şimdi burada adamlar bir şeyler yapmışlar yani. Buraya bakmadan gitmek olmaz. Şimdi ne var burada reis? Pek de bir şey yok gibi. Yokmuş bir şey. Neyse. Karşım yok mu bir uçmamız? Oo, kayıyor. Sen sörfçü mü olacaksın lan başımıza? Yalnız karakterin tipi falan Abzu'daki karakterle aynı. O ne lan, orada bir şeyler vardı. Abzu'nun karakteri de bu şekildeydi tip olarak. Ama maviydi. Dalgıç kıyafeti vardı. Bunda bir tapınakçı kıyafeti gibi bir şey var. Şurada bir şey var. Ne var bu? Ne o? Orada bir şey parlıyor. Şuradan çıkabilir miyim acaba? Dur bakayım.
Hop çıktım. E ne oldu gari? Aa, pillerin uzadı lan. Güzel, güzel. Bu şeyler pillerini uzatıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Ne yapacağız? Şurada da şeyler var. Dur, çıkamadım. Oh yeah. Allah Allah, düşme düşme. Buraya çıkacağım herhalde ben. Başka gidecek yer yok çünkü. Normalde bu oyun yerine aslında Styx Shadow of Mos- Master of Shadow çekecektim. Ama bir türlü Türkçe yamayı kuramadım. Şurada bir şey var. Şurada da bir şey var. Her yerde bir şey varmış. Bu ne lan? Boşluğa mı bas diyor. On diyormuş, evet. Ama Türkçe yamayı kurmama rağmen oyun bir türlü Türkçe olmadı. Ve ben de bu yüzden en azından bilgisayarda halihazırda vardı zaten Journey. Ama çekmeyi bekliyordum. Dedim Journey'i çekeyim artık. Çekeyim de kaldırayım yani. Çok dur, boş boşuna durmasın oyun. Karşım dur dur, ben bunların hepsini alırım. Oh yeah. Bebeğim harikası. Hop güm. E ne yapıyoruz? Sen mi açılacaksın? He, okey. Şimdi sen mi açılıyorsun? Yok, bir şeyler oluyor bakalım da yapıyorum bir şeyler de. Buraya mı geliyoruz? Geldim. Kutsanıyor mu? Ne oldu? Abzu'da, Abzu'da da vardı böyle şeyler. Bir şeyi açtıkça böyle farklı bir düzlem gibi bir yere geçiyorduk. Burada aynısı var zaten. Şöyle bir de Journey ilk çıktı. Abzu daha sonra çıktı. Kanalda Abzu serisini bulabilirsiniz arkadaşlar. Unutmazsam kartı falan sağa sola eklerim. Journey'nin yapımcıları şu an hatırlamıyorum firmanın hangisi olduğunu. Journey yapan elemanlar o firmadan ayrıldıktan sonra Abzu yapmışlar. Ama gerçekten de ikisi de son derece mükemmel ve kaliteli grafiklere sahip iki oyun bence. Bir şeyler anlatıyorlar ama bakayım. Şimdi bunlar biz miyiz? Yok, bizimki kıyafeti, bunlar kıyafeti beyaz. Bizimki şeydi, kırmızı. O ne, ağaç mı? Ağaca benziyor, yosuna benziyor, bir şeye benziyor ama anlamadım tam olarak. Neyse. İleride şey görürüz bakalım. Bir şeyler, bir hikaye var oyunda, o kesin de. Kapı açıldı şu an. Oyunda bir hikaye var. Ama hikaye ne oldu? O pelerin bayağı uzadı benim bu arada. Aa, ileride biri var. Bu oyun online mı lan? İleride biri var.
Aa gidiyor. Hareket et. Aa. Oyunda başkaları da mı var? İlginç. Son derece ilginç. Neyse. Başka bir yere geldik şimdi. Abi kırmızı kırmızı yağmur yağıyor. Şey yağmur diyorum ya. Üf, şelale akıyor kırmızı. Deminki eleman nerede ya? Bize benzeyen bir şey vardı orada. Başka bir oyuncu mu yoksa N P C mi ne o bilmiyorum da. Yok mu buradan bir atlamamız? Bu mudur reis? Neyse şuradaki, şuradakileri toplayayım bari. Ulan ne uçtun ha. Vallahi fenasın. Şurada bir şey var. Ne bu? Aha. Lan! Nesin sen? Nerede lan o? Şşt. Abicim dur. Gösterip durma şunu. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ulan bir şey yaptım yanlışlıkla da. Aa köprü oluşturdum lan. Aa orada solda. Kız. Lan. Kardeşim kamerayı gösterir misin artık şunu? Nesin sen? Fıstık. Sen gerçek misin? Konuşsana gerizekalı. Cevap ver. Bir şeyler yapıyorsun orada. Hiç beni takmıyor ha. Neyse şurada bir şeyler daha var. Ha orada da var. Şu şey ne? O orada takılıyor. Neyse ben bunları açayım ya. Bunlar açacak galiba. Ben kendim çıkıyorum zaten. Ön yapmama gerek yok. Açtım galiba bunu da. Kaç tane var ki böyle ya? Şurada var bir tane. İleride de var bir tane. Gördüm onu da. Ben gidiyorum oraya doğru. Hadi Allah'a emanet. Dur kanka dur. Karıştırdım. Bir köprüyü daha açtım galiba şu an. Reis nereye? Ya kız. Ha, geliyor mu? Ya kendi, kendi halime takılıyor. Şurada da var. Hemen açalım onu da. Şu ileride de şey varmış. Gördüm onu. Onu da alacağım. Pelerin büyütme şeyi var. Aleti edevatı var. Bana gel bana bana.
Başka şurada var. Reis neredesin? Yardım et be. Hep ben mi yapacağım? Ayak işte bak uçmaya çalışıyor hala dengesiz. Şurada da var ha. Neyse ben bu pelerini büyütebildiğim kadar büyütürüm ha. Böyle oluyor zaten. Ben şunu uçuyorum. Allah'a emanet. Şunu da bir alayım. Pelerini biraz daha büyütelim. Sonra şunu alırız. Açarız şunu. Artık açılıyor mu? Ne yapılıyor? Bir şey yapılıyorsa bilmiyorum. Sudan geçince ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Vurduk. Suya vuruyorum. Şuradaymış ya köprü şeyleri. Bunlar küçük küçük olunca ben aynı sandım onları. Şöyle yapsak oluyor mu? Oluyor. Açıldı köprü. Bir tane daha açtık. Başka var mı? Ne gidiyorum o zaman ben. Hadi Allah'a emanet. Oo, bir şey söyleyeceğim. Diyorsun. Aa, bitmiyor lan. Aşağıda herhalde bizim salak. Ne yapıyorsun lan sen onlarda? Mal aşağıda takılıyor ya bizim salak. Aa, görüyorsunuz mu aşağıda? Sağ aşağıda bak. Sağ aşağıya bak. Kendisi gözükmüyor da su yaptığı sinyaller görünüyor. Açtık mı hepsini? Doldur be meyhaneci. Boş kalmasın kadehim. Kız neredesin? Yanıma geleydin oturaydın iyiydi be. Neyse. Kendi kaybeder. Ama gerçek oyuncu değil herhalde o ya. Gerçek oyuncu falan ne olur lan? Sen tanrı mısın abi? Bembeyaz giyinmişsin. Sen kutsanmış kişi falan mısın? Ben senin çocuğun muyum? Bak bir şeyler oldu anlamadım. Hikayeye devam ediyoruz şu an. Hikayenin devamını gösteriyor.
Sütun gibi şeyler var. Şunlar bizim topladığımız şeyler. O kesin. Ne bunlar ya böyle? Tren mi lan bu? Arkadan da vagon sesi geliyor ya. Tren mi bunlar? Oh shit. Hadi be. İyiymiş abi. Oğlum tövbe bismillahirrahmanirrahim. Musa gibi Kızıldeniz'i yardı ortadan adam. Neyse gidelim bakalım. Nereye gideceğiz? Geliyor mu lan? Neredesin? Yok kanki görünmüyor. Uçmayacağım. Uç, uçmak isterdim ama uçmayacağım ya. Hem şeyimiz az zaten. Hem de boşuna kullanmayalım. Hem bitti zaten şeyde. Bölüm de bitti. Hatta ben de bitireyim. Final olsun. Final diyorum ya. Bölüm sonu olsun. Çünkü dediğim gibi kısa bir oyun. Hoppala başlayacağım. Malkara keşan. Dediğim gibi kısa bir oyun. O yüzden yani böyle iki üç bölümde bitirmek yerine biraz uzatmak istiyorum bu oyunu. Daha yaklaştık bu arada. Dağın üstünde bir şeyler uçuyor ha. Ben bulabildim bütün şu pelerin uzatma şeylerini almaya çalıştım. Arkada inşallah kalmamıştır başka. Evet gençler, ilk bölüm sonu burası olsun. İkinci bölümden buradan devam edeceğiz. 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 Ed Aa konuşamıyorum. Edeceğiz. Ed edeceğim. Edeceğim. Edeceğim diyeceğim. Egeliler gibi. Egeliyim çünkü. Buradan devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.